Yok. Şimdi motor kaputu altındaki ünite EA888 kodlu 4 silindirli turbo benzinli motor. 2.0 TSI Evo ailesinden biliyoruz bu üniteyi. Bunun özelliği ise silindir duvarları inceltilmiş. Burada 2.4 kilogramlık bir ağırlık tasarrufu. Aynı zamanda da crank milindeki yatak çapı da düşürülmüş. Burada da 1.6 kilo yaklaşık bir ağırlık tasarrufu elde edilmiş. Diğer optimizasyonlarla birlikte de 8 kilograma yakın bir ağırlık tasarrufu elde edilmiş. Şimdi bu iyileştirmeler, inceltmeler yapılırken de tabii motorun yüksek sıcaklığa maruz kalmasındaki yıpranmaları önlemek için de bir ısıya dayanıklı karbon kaplama yapılmış. Şimdi Golf GTI'deki motor Golf R'la aslında aynı motor bloğunu kullanıyor ama silindir kapakları farklı. Bu sebeple de sıkıştırma oranları da birbirinden farklı. Golf R'da